Bu ay çok kıymetli bir ay. Kardeşlerim, Allah kıymetini bilenlerden eylesin. Bu ayın kadru kıymetini bilen selef ulemamız, selef dediğimiz zaman kim akla gelir? Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in. Yani üç tabaka akla geliyor. Yani peygamberimizi iman gözüyle görenlere sahabe, sahabeyi iman gözüyle görenlere tabi'in, tabi'ini iman gözüyle görenlere tebe-u tabi'in. Mesela İmam-ı Şafii tebe-u tabi'indendir. İmam-ı Azam Ebu Hanife tabi'indendir. Sahabe-i kiram zaten sahabedir. Şimdi bu üç tabaka en hayırlı nesildir kardeşlerim. En hayırlı nesildir. Bu üç tabakada bakalım Ramazan-ı Şerif nasıl bir heyecan uyandırmış. Bunlar Ramazan-ı Şerif'e nasıl bakmışlar aziz cemaatimiz. Onu inşallah anlamaya çalışacağız. Biz de kendimize oradan bir pay alacağız. Aziz cemaatimiz, selef alimleri dediğimizde artık aklınıza gelsin. Selef alimleri bu üç tabakada olan alimler. Ebu Hureyre'ler, Hazreti Ömer'ler, Bişri Hafi'ler, Hasan-ı Basri'ler, Davud-i Tai'ler, efendime söyleyeyim İmam Malikler, İmam-ı Şafii'ler hepsi bu tabakanın içerisinde. Bunlar kardeşlerim 6 ay kala, Ramazan'a 6 ay kala dua ederlermiş. Allahümme bellighna Ramazan, Allahümme barik lena Ramazan, Allahümme bellighna şehre Ramazan. Böyle ya Rabbi bizi Ramazan'a kavuştur, bizi Ramazan'a kavuştur, bize Ramazan'ı bereketli eyle, Ramazan'ın feyzini, bereketini bize ihsan eyle diye bunlar dua ediyorlar. Sonra Ramazan ayı geldiği zaman, Ramazan ayı geldiği zaman Ramazan'da düşünün, İmam-ı Şafii Hazretleri Ramazan'da 60 hatim okuyor. Gece bir, gündüz bir hatim olmak üzere 60 hatim okuyor. Yani bu kadar Kur'an aşığı oluyorlar. İmam Malik Hazretleri bütün fıkıh çalışmalarına ara veriyor, Kur'an-ı Azimuşşan'a odaklanıyor. O zaman Ramazan nedir? Kur'an'la yeniden tanışma, Kur'an'la buluşma, Kur'an'a inanma, Kur'an'a yeniden iman etme ayıdır. Şimdi bakın anlayacağız niye bunlar bu kadar dertlenmişler. Diyelim Ramazan'ı öyle güzel bir ihya etmişler ki bunlar. Sonra ne yapmışlar muhterem cemaatimiz? Ramazan bitmiş. Mesela bayram olmuş. Hazreti Ali Efendimiz buyurmuş ki, bilsem ki kimin Ramazan'ı kabul oldu, gidip onu tebrik edeyim. Bilsem ki kimin Ramazan'ı kabul olmamış ona taziyeye gideyim. Keşke bilseydim diyor.
Yani kardeşlerim, bundan sonra bu alimler ne yapmışlar biliyor musunuz? Ramazan geçtikten sonra, şimdi 6 ay kala başlamışlardı. Ramazan'ı zaten değerlendirdiler. 5 ayda Ramazan-ı Şerif'ten sonra Ya Rabbi bizden kabul eyle. Ya Rabbi duamızı, teravihimizi, sahurumuzu, mukabelemizi, infakımızı, ikramımızı, Ya Rabbi orucumuzu, duamızı, şükrümüzü bizden kabul eyle diye itikafımızı böyle dua ederlermiş. Şimdi bakın ne oldu? Hocam senenin tamamı Ramazan oldu. Bütün sene onlar için Ramazan oldu. Peki bizim peygamberimiz yine bize merhamet etmiş. O Ramazan'ı ne zaman başlatmıştı peygamberimiz? Yani hazırlanalım diye Recep ayında. Yani 60 gün önce bizim peygamberimiz Ramazan'ı başlattı. Neden? Önce ekelim, sonra sulayalım, sonra da hasat mevsiminde toplayalım diye. Neden? Paldır küldür Ramazan'a girmeyelim diye. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu şimdi biraz daha anlayacağız. Kardeşlerim, peki bunların derdi ne? Yani bunlar niye bu Ramazan'ı bu kadar dert edinmişler, yalvarmışlar, yakarmışlar, istemişler, ağlamışlar? Kardeşlerim, çünkü Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde aziz kardeşlerim gökyüzünde bir hareketlilik başlıyor. Ramazan ayı geldiğinde gökyüzünde bir hareketlilik başlıyor. Mesela ne başlıyor gökyüzünde? Hareketlilik başlıyor. Hocam cennetin 8 kapısını Cenab-ı Hak ardına kadar açtırıyor. Cehennemin kapılarına Cenab-ı Hak kilit vurduruyor. Azgın şeytanları, cinleri Cenab-ı Hak zincire vurduruyor. Ramazan ayında ne oluyor biliyor musunuz? Amellerimizi ölçen terazinin ibrelerinde değişme oluyor. Cehennemliklerin listesi belirlendikten sonra o listeden isimler çıkarılıyor. Ramazan'ın her gecesinde ve her gündüzünde cehennemi hak etmiş olan müminler cehennem listesinden çıkarılıyor, cennetliklerin listesine kaydolunuyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Artık bir daha bu adam cehenneme girmeyecek demektir. Yani neden bunlar bu hazırlığın içerisine girmişler muhterem kardeşlerimiz? Bunlar bu listede isimlerini sildirmek için, cehennemliklerin listesinden silinip cennetliklere kaydolmak için bu derdi, tasayı çekmişler. Zaten bütün dert o değil mi kardeşlerim? Yarın ben cehennemde olduktan sonra bugün bütün dünya benim olsa neye yarar ki? Bugün benim malım, mülküm, evim, arabam var, neye yarar ki? Yarın ben cennette olsam, Bugün ben zahmet çekmişim, yorulmuşum, harama gitmemişim, haram yememişim, gece kalkmışım, sıcakta oruç tutmuşum. Ne zararı var ki bana? Bir hayat ki sonu cennet, bu hayatın cefasından ne çıkar? Bir hayat ki sonu cehennem, bu hayatın sefasından ne çıkar? Düşünsene, bir hayatın var, sonunda cennet var. Cefa çekmişsin, yorulmuşsun, üzülmüşsün, kırılmışsın, dağılmışsın. Ne zararı var ki? Bakın, bir hayat ki sonunda cehennem var. Yemişsin, içmişsin, gezmişsin, bütün helal haram demeden bütün lezzeti tatmışsın. Neye yarar sonu cehennemse? İşte bu alimler bunun derdine düşmüşler. Sonumuz ne olacak? Diplomamız ne olacak? En büyük diploma öleceğin anda aldığın iman diplomasıdır. Onlar bu son nefesin sıkıntısı için yaşamışlar. Aziz kardeşlerim, hadis-i şerifte buyruluyor ki, kul diyor, mahşer günü getirilir. Dünyanın bütün lezzetlerini tadan bir kulu getirirler. Yani bu adamın tatmadığı yemek namına, içecek namına, giyecek namına, gezi namına, yani nefsini tatmin edebileceği her işi doruğuna, zirvesine kadar adam yaşamış. Bu adamı alırlar. Hadis-i şerifte geçiyor. Diyor ki bunu böyle bir defa cehenneme Allah emreder meleklerine koyun ve çıkarın. Şöyle bir batırın ve çıkarın der Rabbimiz. Hemen böyle bir koyup çıkarırlar. Hemen hızlı bir şekilde. Allah'ımız ona sorar. Ey kulum, dünyada hiç lezzet yüzü gördün mü? Görmedim ya Rabbi. Vallahi görmedim ya Rabbi der. Ama dünyanın bütün zahmetini, çilesini, derdini, sıkıntısını çekmiş olan bir kul getirilir. Bir defa Cenab-ı Hak der ki cennete koyun çıkarın. Koyup çıkarırlar. Kulum dünyada hiç zahmet çektin mi? Çekmedim vallahi ya Rabbi. Neden? Kardeşlerim bakın bu dünya. Bu dünya hayatı bize verilen hayatın ilk basamağıdır. Biz zannediyoruz ki dünya hayatı bu hayattan ibarettir. Kardeşlerim bu hayat çok kısa olan bir, bizim Mevla yaratmış ya ruhlarımızı. Mesela bakın biz ezeli değiliz ama ebediyiz. Ne demek? Yani bizim varlığımızın başlangıcı var ama sonu yok. Ölen bu bedendir. Ruh ölmez. Allah bu ruhu yarattı ya. Bu ruha bir elbise giydirdi dünyada. Bir hayat verdi. Ve kardeşlerim asıl hayat burası değil. Bu bize verilen hayatın ilk ve en kısa basamağıdır dünya hayatı.
Çünkü ayette geçiyor, diyor ki ve inne dâral âhirete lehiyel hayvan. Ahiret hayatı gerçek hayattır diyor. Çünkü neden? Bakın bu hayat için Allah Kur'an'da ne diyor? İlla aşiyeten ev duhaha. Yani onlar geldiği zaman mahşerde sorulacak. Dünyada ne kadar kaldınız? Aşiyeten ev duhaha. İkindiden sonra akşama kadarki bir zaman veya duha namazı kadarki bir vakit dünyada kaldık diyecekler. Bak bu kadar ha. Dünya hepsi bu kadar. Aziz kardeşlerim, neticede toprağın altına gideceksin. Senin güzelliğin gidecek. Senin yakışıklılığın gidecek. Senin bedenin çürüyecek. Senin gücün gidecek. Senin malın gidecek. Seninle kalacak olan senin amelin kalacak. Senin salih olan veya salih olmayan amelin kalacak. O zaman sen seninle kalacak olana daha çok ehemmiyet vermen lazım. Daha çok onları kaliteli yapman lazım. Ama biz bizden alınacaklara daha çok kıymet veriyoruz. Malımıza, bedenimize, saçımıza, cildimize, itibarımıza, koltuğumuza, diplomamıza daha çok değer veriyoruz. İşte Ramazan'ı dert edinenler, Ramazan'ı iple çekenler, Ramazan'a ulaşmak için dua eden müminler, dertleri ne? Abi ebedi yakışıklılığı kazanmak, ebedi güzelliğe ulaşmak, ebedi mal mülk sahibi olmak değil mi? Dünyadaki mal mülk nedir ki kardeşlerim? Her 100 senede bir o topraklar olduğu yerde kalır. Sadece ne olur? Tapu dairesinde isimler değişir. Ahmet'ten Mehmet'e, Mehmet'ten Ayşe'ye geçer. Senin değil ki kardeşim. Bak bu topraklar kimindi bir zamanlar? Ermeniler yaşıyordu burada. Nerede şimdi bunlar? Şimdi bakın. 100 sene önce kim yaşıyordu bu memlekette? Ya tarihten ya atalarımızdan, büyüklerimizden duymuşuz. Şu kavim, bu kavim ya da işte bizim kendi kardeşlerimiz. Peki 100 sene sonra kim yaşayacak bu memlekette? Bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. 100 sene sonra şu anda dünyada yaşayan kimse bu dünyada kalmayacak. 2125'te şu anda yaşayan dünyada kimse bu toprağın üstünde kalmayacak. E peki değer mi acaba kardeşlerim şu geçici dünya için ebedi ahireti kaybetmeye?
İşte bakın muhterem cemaatimiz, Ramazan ayı çok güzel bir ay. Allah-u Teala öyle ikramlarda bulunmuş ki, değil mi? Bakın cennetin kapıları açıldı, cehennemin kapıları kapatıldı, azgın şeytanlar zincire vuruldu. İbreler değişti, listeler değişti. Değil mi? Ramazan'ın her gecesinde ve her gündüzünde cehennemliklerin listeleri değişiyor. Niye biz girmeyelim diye. Cennetin kapısı açık, niye biz girelim diye. Şimdi bakın aziz cemaatimiz. Ne mutlu o kimseye ki bu ayın kıymetini bildi. Ne mutlu o kimseye ki bu ay ibadette, itaatte, kullukta kalitesini arttırdı. Şimdi bak Ramazan gelecek. Çoğu Müslüman vaktini Reels videolarını izlemekle geçirecek. Çoğu Müslümanın gözünün orucu bozulacak, kulağının orucu bozulacak, dilinin, elinin orucu bozulacak. Şu telefon var ya, hocam bakın bu telefon nimettir, aynı zamanda büyük bir imtihandır bize. Hiç olmasa şu Ramazan ayında şöyle bu telefona biraz ara verelim. Bu telefonu biraz elimizden bırakalım. Bu videolara bu kadar girmeyelim. Bakın orası bir çöplüktür. Zaruret miktarı baktın bir dini video var, izledin. Bir habere baktın, zaruri bir işlemini hallettin, tamam. Telefonu boşamayı bil. Ya bu ay biraz internet orucu tutalım. Sosyal medya orucu tutalım. Bu ay kötü arkadaşların orucunu tutalım, onlardan uzaklaşalım. Kahve orucu tutalım. Bu ay efendim oyun orucu tutalım. Vazgeçelim bu oyunlardan. Ya şu ayın kıymetini bir bilelim Müslümanlar ya. Bakın kitaplarımızda geçiyor. Ermeninin biri varmış İstanbul'da Ramazan ayında oğlu bir dürüm yapmış, yolda yiyor dürümü. O da gitmiş iyice bir dövmüş bunu. İyice bir dövmüş. Demiş Müslümanların ayına neden hürmet etmiyorsun? Onlar bu ay oruçludur demiş. Nasıl hürmet etmezsin? Alimlerden o Ermeni öldükten sonra alimlerden birinin rüyasına gelmiş. Allah o Ermeniye cennetini nasip etmiş. Yahu taaccüp etmiş, demiş ki sana cennet nasıl nasip oldu? Demiş ki ben demiş o Ramazan'a hürmet ettim, Ramazan'a saygılı davrandım diye Allah vefatımdan önce bana tevbe nasip etti, iman nasip etti, bana cennet nasip etti demiş. Ya eskiden Ermeni bile bizim orucumuza saygı gösteriyordu. Şimdi Müslüman bizim orucumuza saygı göstermiyor ya. Eskiden orucunu yiyenler utanıyordu. Şimdi tutanlar utanıyor ya. Eskiden açık olanlar utanıyordu. Şimdi tesettüre giren bayanlarımız utanıyor.
Eskiden üç kağıtçı olup da cumaya gelmeyenler utanıyordu. Şimdi dürüst olup cami ehli olanlar utanıyor. İşte böyle garip bir dönemde, işte böyle mahcup bir dönemde, işte Müslümanların boynunun bükük olduğu bu dönemde senin kulluğuna yapışman Resulullah aleyhissalatu vesselam'la hicret yapmak gibidir diyor hadisi şerif. Ya kardeşlerim, şu dinimizin kıymetini bilelim. Hocam uydum kalabalığa olmaz. Bugün yeryüzünde 7 milyar insan var. 5 milyarı, 5,5 milyarı gavur, biz de gidip gavur mu olalım? Niyet ettiğim Allah rızası için uydum kalabalığa. Ya bu kadar insan namaz kılmıyor, biz namazı mı terk edelim? Bu kadar milletin karısı kızı açık saçık çıplak geziyor. Bizim de mi karımız kızımız açık saçık çıplak gezsin? Ya bakın, Kur'an bize bu düşündüğümüzün yanlış olduğunu söylüyor. Kur'an bize diyor ki ekseruhum la yu'minun, ekseruhum la yeşkurun, ekseruhum la yefkahun, ekseruhum la yaqilun. Sülletun minel evvelin ve kalilun minel ahirin diyor. Yani çoğu inanmayacak, çoğu şükretmeyecek, çoğu beni kabul etmeyecek, çoğu akletmeyecek, çoğu benim cennet derdimi yaşamayacak diyor Allahu Teala. Ve kalilun min ibadiyeşşekur. Şükreden kulum azdır, iman eden kulum azdır. Gelin o azların arasına katılalım ya. Ya şu Muş'ta alnı secdeye giden bir Müslüman kalmasa bile ya Rabbi ben senin yüce dininin Muş'taki temsilcisiyim, CEO'suyum ya Rabbi. Sen bana bak ya Rabbi, secdeme bak, orucuma bak diyelim. Kul kimdir kardeşler? Kul kimdir? Hocam kul kimdir biliyor musun? Kendini Allah'ın beğenisine sunan kimsedir. Ya Rab beni bugün beğendin mi? Orucumu beğendin mi? Cumamı beğendin mi? Teravihimi beğendin mi? Mümin budur kardeşlerim. Şimdi bakın size şunu arz edeyim. Allah'ımız buyuruyor ki kutsi bir hadiste es-savmu li diyor. Oruç benim içindir diyor. Allah Allah, ölçü bu. Oruç benim içindir diyor. Allahu Ekber. Peki namaz Allah için değil mi? Zekat Allah için değil mi? Zikir Allah için değil mi? Hac Allah için değil mi? Evet, Allah için. Peki neden özellikle Allah oruç benim içindir diyor? Bakın biz bunun delilini Kur'an'dan buluyoruz. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Allah'ım benim namazım, kurbanım, hayatım, ölümüm senin içindir ya Rabbi. Peki Allah neden oruca benim içindir dedi? Kardeşlerim, çünkü bu namazda, hacda, zikirde, zekatta illaki gösteriş işin içine giriyor. Mesela ben şimdi vaaz ediyorum. Nefsim bana der ki ya sen ne güzel vaaz ediyorsun.
Mesela ben zekat veriyorum. Nefsim bana der ki ya sen ne cömert adamsın. Ben mesela namaz kıldırıyorum. Nefsim bana der ki ya senin kıraatin ne kadar güzel. Ben hac yapıyorum. Hemen bunu duyuruyorum millete. Nefsim bana der ki ya senin haccın gibi kim hac yaptı? Hatta bir tanesine ondan sonra demişler ya peygamberimiz 4 defa ümre yaptı. Sen ondan sonra 10 defadır ümre yaptın. Yani bu niye böyle yapıyorsun? Ya bu takva işidir demiş. Öyle takva herkese nasip olmaz. Yani peygamberi takvasız yapmış, kendisi takvalı olmuş yani. Şimdi bakın hocam, bakın bu ibadetlerin içerisine ne giriyor? Hocam illaki kenardan köşeden bir gösteriş riya giriyor. Ama oruca o girmiyor hocam. Kimse biri beni görsün diye aç kalmaz. Velev ki milletin önünde aç kalsa eve gittiğinde yer. Eve gittiğinde de yemiyor. Onun için oruç benim içindir diyor. Her ibadetin sevabı 1'e 10 en az. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Bir ibadetle bana gelirseniz en az 1'e 10 veririm. Ama orucun sevabı belirlenmemiş. Peki hocam bunu alimlerimiz nasıl şerh ediyor? Mahşere geldin. Ahmet burada, Mehmet burada. Ahmet Mehmet'in hakkını yemiş. Ahmet Mehmet'in kalbini kırmış. Ahmet Mehmet'i üzmüş. Ahmet'in namazı Mehmet'e verilir. Zekatı Mehmet'e verilir. Haccı Mehmet'e verilir. En son oruca gelirler. Oruca gelirler. Melekler orucunu vermek istiyor Mehmet'e ama oruç mühürlü. Allah diyor ki onu benim için tutmuştu, onu alamazsınız diyor. Ya mübarek o orucu seni kurtarır belki ya. Onun için orucumuzun kıymetini bilelim kardeşlerim. Bakın bütün azalarına oruç tuttur. Hocam bak şu çarşı pazar, işiniz yoksa çıkmayın ya. Ya ben rica ederim sizden Müslümanlar. Ya Allah için şu derdimi bir anlayın ya. Ya iftar yaptıktan sonra gidip kahvede oturup çayla meşgul olup teravihe gelmemezlik yapmayın ha. Ya sakın böyle bir şey yapmayın ha. Çayını içtin tamam. Çık gel teravihini kıl ya Allah için ya. Bak Peygamberimiz buyuruyor ki kim gündüzlerini oruçlu, gecelerini kıyamla, teravihle geçirirse Allah onun geçmiş günahlarını affeder diyor. Ya affolmak istemiyor musun ya? Ya vazgeç buradan ya, bir ay kahve orucu tut mübarek adam ya. Ya bir ay okey salonuna gitme. Bir ay şu internet belasından kurtar kendini. Bak ben size söyledim. Allah için yalvarıyorum. Gelin şu teravihinizi kılın. Öyle teravihte de cami cami dolaşmayın. Yok hocam biz her akşam bir camide kılıyoruz. Geç onu. Ramazan gezi ayı değil. Adam gibi kendine bir imam bulacaksın, kılacaksın namazını. Gezi ayı değil, dolaşma ayı değil, sataşma ayı değil, sinirlenme ayı değil, 45 dakika pide kuyruğunda pide bekleme ayı değil.
Yemek tuzlu oldu diye, eksik bir menü oldu diye kadına kızma ayı değil. Gıybet ayı değil, uyku ayı değil, tembellik ayı değil, sosyal medyaya kilitlenme ayı değil. Ya Ramazan cihat ayıdır, sabır ayıdır, yarış ayıdır, cennet ayıdır. Liste, cehennemliklerin listesinden ismini sildirme ayıdır. Ya ben daha size ne diyeyim ya? Ne diyeyim abi, bak ben Allah için bütün ayet hadisleri, canım çıkıyor bu ayet hadisleri kitaplardan bulup size getirene kadar bir arı gibi böyle dolaşıyorum, size getiriyorum. Amel etmiyorsanız siz bilirsiniz yani. Ben Allah için size söyledim. Allah için size söyledim. Sahura kalkın. Bak öyle takvalık makvalık yapmayın. Yok hocam ben akşamdan yiyorum da gerek kalmıyor. Ya bırak öyle kuru sofuluğu. Kalkacaksın. Seni Hristiyandan ayıran özellik sahurdur. Kalkacaksın kardeşim. Kalk sahurunu yap. Bir bardak su iç, iki rekat teheccüd kıl. Kalk sabah namazına gel. Hocam ben evde kılıyorum. Evde kılma. Ya mübarek adam evde niye kılıyorsun? Çık gel camiye. Ya bari Ramazan'da gel ya. Ya uçağın olsa gidersin. Mübarek Ramazan'da. Bak yatsıyı sabahı cemaatle kılalım. Bak tekrar söylüyorum. Ramazan programımız. Yatsıyı sabahı mutlaka teravihimizi kılıyoruz bir. Mutlaka yatsıyı sabahı cemaatle kılıyoruz iki. Mutlaka mutlaka her akşam Ramazan'ın her akşamında böyle bir kumbara, bir kutu evinizin köşesine bırakın. Her akşam bir sadaka atın içine. 1 lira, 3 lira, 5 lira önemli değil. 30. gün getirirsiniz ya bir camiye ya bir fakire ya bir medreseye verirsiniz. Eğer sadakanız Ramazan'ın Kadir Gecesi'ne denk gelirse 83 yıl durmadan sadaka vermiş olursunuz. Her gece 2 rekat teheccüdünüz olsun. Melekler orucunuzu teheccüde mühürlerler, kabul makamına çıkarırlar. Her sabah 2 rekat olsa duha namazı kılın. Her akşamdan sonra evvabin namazı kılın. Ya bakın ondaki feyiz, bereket, sevap. Ya zaten her tarafımız günah abi ya. Ya gözümüz harama bakmış, kulağımız haram duymuş. Şimdi ben bir şeyle bitireceğim. Bununla bitireceğim. Konum bitmedi ama vaktimiz bitti. Artık siz teravihe gelirseniz teravihte 15-20 dakika önce her akşam teravihten 15-20 dakika önce burada sohbetimiz olacak. İnşallah daha böyle Ramazan'ı anlayalım. Bunun için gelin. Ben size bir şey söyleyip bitireceğim. Bunu sizin böyle kalbinizde, aklınızda bırakmanızı isteyeceğim. Kardeşlerim, bakın. Mahşere geldik. Tamam mı? Allah bize sadece bir soru sorsa. Bak sadece bir soru. Ey kulum, seni hiçbir nimetimden hesaba çekmeyeceğim. Gözünden, kulağından, anandan, babandan, yediğinden, içtiğinden hepsi senin olsun, benim sana ikramım olsun. Sadece bir sorunun cevabını bana ver, cennet açık girebilirsin. Sadece bir soru. Evet, soru geliyor. Bak şimdi. Ey kulum, dünyada dinlediğin şarkılar kadar benim Habibimin sözlerini dinlemişsen buyur cennete gir. Kaç kişi girer? El Fatiha.